Bakıyorum tekrar hoşuma gitmiyor. Yani şöyle, yani istediğim şeyler olmamış. Ee, ne anlatmam gerekiyorsa onu doğru dürüst e, vurgulayamamışım. Ee, aslında çok da fazla şey yapmaya gerek yok. Millet olduğu gibi doğal çekip yayınlıyor da ben bir türlü o şeye gelemedim daha. Hani doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz? Otobüs çıkana kadar biz zaten kırmızı yanar bize. Yani şu arabanın e, şu arkadan çarpılma işi benim bütün e, haftamı aldı götürdü. Geçen e, Cuma, Perşembe günü oldu. Hala ben bununla uğraşıyorum yani. Hala. Yok sigortacı e, şey yapacak, al diyecek parçayı, body shopçı da hani kaportacı da alacak. O al demeden ben alamam diyor. E doğru söylüyor adam. Sigortacıya e, telefon açıyorum, cevap vermiyor. Mesaj bırakıyoruz, ona da cevap vermiyor, dönmüyor. Yani bir acayip durum işte. Yani ne yapacağımı şaşırdım açıkçası. Bunu en iyisi aşağı koyalım da. Bu soğutucu var yanımda. Ama elektrikli değil. Şu klimanın önüne koydum da. Bari oradan destek alsın. Güneş vuruyor. Suyumu unuttum. E, aperatif şeylerim vardı. E, bisküvilerim vardı. Onları unuttum. Unuttum da unuttum. Adam tam giyindim, her şeyimi alıp çıkıyordum. Bir telefon etti. Onunla konuştum, çıkarken unuttum. Şimdi tabii bizim aslında bu dertler dert değil de. Hani ülkeme bakıyorum. Ülkem cayır cayır yanıyor. Hala da, bak hala da diyorum. Hala da. Yani beraber çalıştığım, yani beraber mesai yaptığımız arkadaşların arasında dahi bu insanı, bu adamı savunanlar var. Ya arkadaş, devlet yönetiyorsun ya. Sen velev ki bir fabrikanın başına getirilseydin, seni patron iki dakikada saçını başını yolar, kapının önüne koyardı. Ya senin hiç, hiç ama hiç mi şeyin yok ya? Ben anlamıyorum ya. Hani hiç bilgin yoksan o zaman, eğer bak bilgim yok diyorsan sen yani bu vatandan ne istiyorsan bu istiyorsun, bu ülkeden ne istiyorsunuz ya? Ya rahat bırakın ülkeyi ya, rahat bırakın kardeşim. Ya vallahi billahi aynı Türkiye, aynı doğa gibi kendini yeni.